Merhaba sevgili balıklar. Okuma, yazma ve size ilginç gelen konuları araştırma eğiliminizde artış olabilir. Kimi konular hakkında bilgi almak için yolculuklar gerçekleştirebilir ve çeşitli insanlarla görüşebilirsiniz. Bugün üç Ağustos iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Boşlukta ilerleyen Ay sabah beş elli sekizde Akrep Burcu'na geçecek. Duygularımız derinleşirken günlük işlerimize daha tutkulu ve hırslı davranabiliriz. Gizli kavramlar, ruhsal konular ilgimizi çekebilir. Bugün Akrep Burcu'nda ilerleyen Mars, Aslan Burcu'ndaki Merkür'le kare açı yapacak. Öğle saatlerinde Ay Mars'la kavuşarak bu enerjiyi daha da arttırabilir. Çabuk öfkelenebilir, kıskançlık ve şüphe gibi duygulardan zarar görebiliriz. Sabit ve inatçı düşünceler iletişim sorunları çıkarabilir. Sert, kırıcı, iğneleyici konuşma tarzı tartışma ortamları yaratabilir. Sabırsız ve riskli hareketler kaza ve sakarlıklara da yol açabileceği için dikkatli olmalıyız. Öğleden sonra etkili olacak Ay-Neptün üçgen açısı duygularımızı yumuşatabilir.